İbni Mes'ud, Ali İbni Ebi Talib, Hasan İbni Ali, Hazreti Hasan yani, Urve İbni Zübeyir, Ebu Bekir İbni Abdurrahman, Amir İbni Rabia, Zeyd İbni Erkam, Zeyd İbni Thabit, Amr İbni Hurayz. Birçok sahabeden nakledildiğine göre Bedir Muharebesi Ramazan Şerif'in 17'sine rastlayan Cuma gününde vakı olmuştur. Burada ihtilaf yoktur. Yani madem diyor ki kulumuza Furkan günü iki ordu karşılaştığı gün indirdiğimize inandıysanız, o zaman Kur'an-ı Kerim'den tabii birçok ayet-i kerimenin, bazı ayetlerin Bedir gecesi, Bedir günü indiği kesinleşmişti. Onun için Bedir gecesine Zeyd ibn Erkam Kadir gecesi olarak ihya eder. Sonra Zeyd ibn Thabit. Zeyd ibn Thabit radıyallahu teala büyük sahabeden 17. gece ihya ettiği kadar Ramazan Şerif'in hiçbir gecesini ibadetle ihya etmez. Derdi ki Allah Teala bu gecenin sabahında hak ile batılın arasını ayırdı. Şirkin önderlerini alçak kıldı. Bu gecenin günün çok önemi var. Ebu Cehil'lerin geberdiği gün, günün gecesi. 70 gavurun kalip çukuruna atıldığı gece. İslam'ın rahatladığı gece. Küfrün kökünün kazındığı gece. Onun için ben Allah'a yalvarıyorum. Bu mübarek gecede siz de çok dua edin. Allah'ın bu İslamoğlu gibi, Mehmet Okuyan gibi, Mustafa Karataş gibi ehli sünnet haricine çıkmış, bid'at ehli konuşmalar yaparak, kader inkar ettirerek, mucizeler inkar ettirerek, İsa Aleyhisselam nüzulünü, hadis, sahih hadisleri, mütevatirleri inkar ettirerek, insanları dinden, imandan çıkarmaya çalışan, bu insanların şerrinden bu milleti kurtar, hak ile batılın arasını ayır. Bu millete hakkı hak göster, uymalarını nasip eyle. Batılı batıl göster, kaçınmalarını nasip eyle. Ehl-i sünnet alimlerin sohbetine insanların kalplerini, kulaklarını, gönüllerini tevcih eyle. Amin ya Rabbi. Salavatlar arasında böyle ağlayarak milleti mezhepsiz ettiler. Kimisi Şia etti, kimisi Vehhabi etti, kimisi mezhepsiz etti, kimisi de imansız etti. Kaderi inkar eden imandan çıkar. Durum bu. Hakkın batıldan ayrıldığı gecenin, yarınki günün sabah hürmetine Allah'ım. Allah'ım bugün de hakkı batıldan ayır Allah'ım. Bu millete hakkı hak, batıl batıl göster Allah'ım. Bu milletin imanını sana emanet ettik. Çoluk çocuğumuzu muhafaza eyle Allah'ım. İmam Hatiplerin, ilahiyatların kitaplarında Caferili birinci mezhep yazıyor. Hak mezhep gösteriyor batılları. Kur'an'a eksik diyenleri. Ya Rabbi bu çoluk çocuğumuzu kurtar bu yalan yanlış yayınlardan ya Rabbi. Milliyetimi ıslah eyle, kitaplarını ıslah eyle. Ehl-i sünnete muvafık eyle. Amin. O kadar önemli dua ki çoluk çocuğumuz mahvoluyor. Namaz abdestli olsun diye İmam Hatip'e gönderiyorsun. Geliyor dönüyor, Şiiler de hak diyor. Vah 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 vah. Bu gece çok önemli. Çok dua gecesi. Hakkın batıldan ayrılması için. Ehli sünnetin kuvvetlenmesi için. Allah sizden razı olsun. Bu sohbetleri insanlara duyurduğunuz için. Amin.
İmam Ahmed Hanbel, İbn Hanbel radıyallahu anh Kadir Gecesi'nin 17. gecede aranma görüşünü Medine ehlinden nakletmiş. Yani İmam Ahmed Hanbel Medine ehlinden, yani tabiinden naklediyor. Tabiinden, tebe-i tabiinden naklediyor. Mekke ehlinin 17. gece hiç uyumadan ibadet ettiklerini ve umre yaptıklarını. Mekke'de olanlar umre yapsın. Bizim oğlan orada. Yapsın bu umre 17. gece. Yani onlara kolay. Hemen Ten'im'e gidiyorlar, umre yapıyorlar. Evet. Abdurrahman radıyallahu anh diyor, 17. gece cuma gecesine denk gelirse tabii o zaman ihyası daha kuvvetli müstahap olur. Çünkü tam Bedir'in yaşandığı gece olur ama bu sene öyle denk gelmedi. Salıyı çarşambaya bağlayan geceye denk geldi. Bu önümüz şimdiki iftarda giren gece. Ama bizim için bu mühim değil. Çünkü 17. Kadir Gecesi de öyledir. Kur'an indirildiği gece hangi gece olduğuna, Kadir Gecesi'ne hep aynı gece denk gelmiyor. Mevlid de öyledir. Pazartesi gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmuştur. Ama her sene Mevlid Rebiülevvel'in 12. gecesi. Salıya da çatarca gezer yani. Mühim olan 17'nin yani ayın gecesinin tutmasıdır. İbn-i Sa'd radıyallahu anh Miraç hadisesinin dahi Ramazan Şerif'in 17. gecesine vakı olduğunu İmam Vakidi kanalıyla meşayihinden nakletmiş. Yani bir rivayete göre Miraç bile 17. gece vakı olmuş. Yani Bedir gecesinde değil. Ramazan'ın 17'sinde, Bedir'den çok evvelden. Efendimiz Mekke'deyken oldu da o da Ramazan 17'si diye bir rivayette oradan gelmiş. Cibril Aleyhisselam Ramazan Şerif'in 15-16. gecelerine denk gelen cumartesi pazar geceleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nazil olmuş. Sonra Ramazan'ın 17'sine gelen pazartesi günü Allah-u Teala'nın elçiliğini getirmek üzere Hira Dağı'nda kendisine zuhur etmiş. Yani Kur'an'ın ilk peygamberin ilk geldiği gece Hira'da geldi ya, o da yine iki kere gelmiş 15-16. Bunlar cumartesi ve pazara denk gelmiş. 17'si Ramazan'ın pazarı pazartesiye bağlayana denk gelmiş. Kur'an'ı indirdiğine dair. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin başlangıcı zaten Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ın indirildiği belli de Ramazan'ın 17'sinde yine gerçekleştiği. Zaten Enfal suresinin ayetinde de Furkan günü, yani iki ordunun karşılaştığı Bedir günü kulumuza indirdiğimize inandıysanız. Yani indirilme mahalli olarak, vakti olarak. Ne kadar önemli gece. Ebu Musa el-Medini radıyallahu anh tahric etti. Cabir radıyallahu anh'ın hadisinde rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi güne denk gelirse gelsin Ramazan-ı Şerif 17'si olduğunda Kuba Mescidini ziyaret eder. Medine'dekiler, Talha Hoca Efendi kardeşimiz, diğer orada bulunan umrede 17'sinde, yani yarınki günde Medineliler mutlaka Kuba Mescidine gitsin. Bana da bir hediye iki rekat kılsalar, sevabını bağışlasalar. Ne güzel olur. Ben 17'sine denk gelmedim Kuba Mescidinde. Ramazan 17'sinde. Bu da Medine'deyken de Kuba'yı ziyarete gidermiş. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yani bütün rivayetlerden anlaşıldığına göre Ramazan-ı Şerif'in 17. gecesinin gününün özel bir önemi vardır. İslamiyet bu geceye ve güne önem atfetmiştir. Velakin yani ne diyeyim size? Hiçbir camide, hiçbir sohbette, hiçbir hocadan böyle bir şeyler duymuş değiliz. Bu gecenin önemini konuşanı da pek duymadık, rastlamadık yani. Yine Ebu Hureyre'den gelen radıyallahu anh bir hadis-i şerifte Taberani rivayet ediyor Mu'cem-i Evsat'ta. İltemisü leyletel kadr fî seb'aşara tis'aşara. Yani Kadir Gecesi'ni 17'de arayın. Yani bu gecede ya da 19'da arayın. Yani bu da çok önemli. Önümüzdeki Cuma gecesi. Biz Ahmet Yesevi Derneği'nde olacağız inşallah. Akşama bir saat kala iftardan hazırlanacağız. Dualarla, zikirlerle karşılayacağız. Hem Cuma gecesi hem de 19. gece arayın diye de özel hadis de var. Bir bu geceyi söylüyor, bir de 19'da. Bu da önemlidir. Önümüzdeki Cuma gecesinin sohbetinde derneğimizde buluşmak açısından ve diğer kardeşlerimizde dinlemeleri, sohbete iştirakleri açısından Allah-u Tebareke ve Teala bu gecenin faziletlerine, bereketlerine nail eylesin.
Ramazan'ın 17. günü, Bedir'in bereketi, hakkın ve batılın ayrıldığı gün. Bugün Ramazan-ı Şerif'in 17. günü. Bugünün İslam tarihinde derin bir anlamı var. Çünkü bu mübarek gün Bedir Zaferi'nin yıl dönümüdür. Bedir Zaferi, imanın ve tevekkülün gücü hicretin 2. yılında 313 sahabi, sayıca ve silahça üstün olan 1000 kişilik müşrik ordusuna karşı Bedir'de büyük bir mücadele verdi. Ama zafer Rabbimizin inayetiyle Müslümanların oldu. Andolsun siz güçsüz bir durumda iken Allah size Bedir'de yardım etmişti. Öyleyse Allah'tan sakının ki şükredebilin. Ali İmran Suresi. Bu zafer sadece bir savaş değildi. Hak ile batılın ayrıldığı, Allah'ın müminlere yardımıyla zafer kazandığı bir gündü. Bu gecede neler yapabiliriz? İçten bir dua ile ellerimizi semaya açalım. Allah'ım bizleri hakkı hak bilip ona tabi olan, batılı batıl bilip ondan uzak duran kullarından eyle. Bize Bedir gecesinin bereketinden nasip eyle. Kalplerimizi imanla, evlerimizi huzurla, gönüllerimizi sabırla doldur. Dualarımızı kabul, günahlarımızı mağfiret eyle. Amin. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Çünkü bu gece Kur'an'ın bazı ayetlerinin nazil olduğuna dair rivayetler vardır. Her bir harfi rahmete vesiledir. Nafile namazlar ile bu geceyi ihya edelim. Teheccüd, tesbih veya dua namazı kılabiliriz. Sadaka verelim. Bu gecenin bereketiyle verilen sadaka kalpleri arındırır, rızkı bereketlendirir. İstiğfarı unutmayalım. Estağfirullah el-azim ve etubu ileyh diyerek Rabbimize yönelmeyi ihmal etmeyelim. Unutmayalım. Bu gece imanın sabırla buluştuğu, duaların zaferle taçlandığı bir gecedir.
Rabbim bizleri de Bedir ehli gibi samimi, teslimiyetli ve sadık kullarından eylesin. Amin. Bu gece çok önemli. Çünkü bu gece Bedir'de Allah'ın nurunun küfrü boğduğu gecedir. Hakkın batıldan ayrıldığı gecedir. Sen de bu mesajı paylaş. Bu mübarek gecenin feyzinden herkes faydalansın.